Tamam. Bir dakika bekle.
Bir saniye.
Bir dakika dur. Aç abi oradan.
Hocam da o da
Şey yok.
Yok. Şu çocuğun üzerindeymiş ama.
Ben bir bakayım. Tamam abla, şunu bir alayım. Tamam.
Yüzüne dikkat et. Yüzüne dikkat et.
Aldı mı?
Anahtarı alamadı, bir saniye.
Çocuğun üstünde mi abla?
Kapıyı açsın ya, kapıyı aç.
Çocuğu bu tarafa şey yap. Aldın mı?
Nerede hani abla?
Tamam, havalandı, acele etme.
Tamam, aç.
Tamam. Aç bir.
Aç. Remzi bir çekil.
Açıldı.
Tamam.
Remzi bir çekil.
Beş daha bassın.
Öbür taraf açılmıyor mu hala?
Tamam. Tamam.
Tamam. Aldık.
Tamam abi. Tamam.
Aldım Fatih.
Çocuğu al ablam. Şu battaniyeyi
Çocuk bir hava alsın ha. Tamam.
Şu battaniyeyi bir üzerine.